İdaremiz SEĞMEN Su Madencilik Makine Gıda İnşaat Turizm İthalat İhracat Sanayi ve Ticaret Anonim Şirketi'ne ait dört adet aracın satış ihalesi yapılacaktır. sıfır altı H C yetmiş altı sıfır dokuz Dacia marka Sandero model iki bin on bir model yılı olan aracımız yüz iki bin yedi yüz T L muhammen bedel. sıfır altı H C yetmiş altı sıfır sekiz Dacia Sandero iki bin on bir model aracımız yüz iki bin yedi yüz T L. sıfır altı D Y N Peugeot Bipper Kombi iki bin on iki model aracımız yüz yetmiş bir bin sekiz yüz T L. sıfır altı B B Z dört yüz altmış altı plakalı Ford Transit iki bin on yedi model aracımız dört yüz otuz dört bin üç yüz T L muhammen bedel üzerinden ayrı ayrı satışa çıkarılmıştır. İhale ilanı Ankara Yerel Gazete, Ankara ilinde yerel gazetede bir kez, genel Türkiye geneli internet sitesinde bir kez yayınlanmak suretiyle duyurulmuştur. İhalemize katılımcı olmadığından dolayı oturumu kapatıyorum.